Sayın seyirciler, Elazığ Orman Bölge Müdürlüğü Palu Belediyesi ile birlikte Palu Yeşil Kuşak Projesi kapsamında ilçeye 10.000 fidan ekimi gerçekleştirdi. Öte yandan Orman Bölge Müdürlüğü Sivrice ilçesinde 10.000 adet ücretsiz ceviz fidanı dağıttı.
Palu Yeşil Kuşak Projesi erozyon kontrol çalışmaları kapsamında Elazığ Orman Bölge Müdürlüğü Palu Belediyesi ile birlikte ilçeye 10.000 adet fidan dikimi gerçekleştirdi. Palu Belediyesi çalışanlarının da gönüllü olarak katıldığı fidan dikiminde gelecek nesillere daha yeşil bir Palu bırakılması amaçlanıyor. Elazığ Orman Bölge Müdürü Ziya Polat, Elazığ genelinde 55 bin dekar alanda ağaçlandırma ve erozyon kontrol çalışmaları yaptıklarını ifade ederek, şehrin genelini yeşillendirme amacıyla çalışmaların devam edeceğini söyledi. Ziya Polat, Palu'da 10.000 fidan dikimi yaptıklarını ifade ederek, yarınlara daha yeşil bir Palu bırakacağız dedi.
Erozyon kontrol çalışmaları kapsamında Palu'nun sırtlarına 10.000 fidan dikiyoruz. İnşallah bunlar büyüdükçe Palu daha yeşillenecek, Elazığ'ımız daha yeşillenecek. Bir tarafta Murat Nehri, öbür tarafta yeşillenmiş veya oluşmuş bu ormanla Palu'muz daha güzel olacak. Yarınlarımıza, gelecek çocuklarımıza daha yeşil bir Palu, yeşil bir Elazığ bırakacağız. Bugün burada bu fırsatı bulmuşken Elazığ'da da yaptığımız çalışmalardan kısa bir bilgi vereyim. Biz Elazığ'da 55 bin dekar alanda ağaçlandırma ve erozyon kontrol çalışması yapıyoruz. Yine buna bağlı eskiden daha önce yaptığımız çalışmaların bakımlarını devam ettiriyoruz. Elazığ'da yaptığımız çalışmalar en yoğun çalıştığımız ilçelerimizden biri de Palu'dur. Hem Murat Havzası Rehabilitasyon Projesi kapsamında çalışıyoruz, fidan dikiyoruz. Köylerimize tohum desteği, sera desteği, diğer her türlü kırsal kalkınmayla ilgili destekler sağlıyoruz. Hem de doğal kaynaklarımızın iyileştirilmesi, yeşillendirilmesi, çevremizin korunması amaçlı çalışmalar yapıyoruz.
Palu Belediye Başkanı Sait Dağoğlu da ilçelerinin ağaçlandırılması konusunda Orman Bölge Müdürlüğü'nden ciddi anlamda destek aldıklarını ifade ederek doğal yaşama ve gelecek nesillere daha yeşil bir ilçe bırakmak istediklerini söyledi. Sait Dağoğlu, belediye çalışanları ve meclis üyelerinin de fidan dikimine gönüllü olarak katıldıklarını söyledi.
Hayal ettiğimiz bir Palu, geleceğe taşıyacağımız bir Palu'nun mutlaka ağaçlandırılması, doğaya katkı sağlamamız ve yarın gençlerimize, gelecek nesillere iyi piknik alanları bırakabilmek için bir ağaçlandırma çalışması yapıyoruz. Orman Bölge Müdürlüğümüzün ciddi anlamda vermiş olduğu katkılardan, bu çalışmalardan ötürü bize ciddi anlamda desteğimizle beraber belediye çalışanlarımız, meclis üyelerimizin katkılarıyla beraber bir ağaçlandırma çalışması yapıyoruz. Umuyoruz ki bu ağaçları koruruz, bu ağaçları büyütürüz ve insanlarımız yarın bunların altında piknik yaparlar. Gelecek nesiller açısından hem doğa dengesi anlamında Palu'dan, yeşil bir Palu'dan, Murat Nehri'nin kenarındaki yeşilliklerden toplumun ciddi anlamda çok büyük katma değer sağlayacağını gelecek nesillerin özellikle öyle ümit ediyorum. Meclis üyelerimiz, Palu halkımızla beraber Gönüllü olarak bu işi yapıyoruz.
Öte yandan Elazığ Orman Bölge Müdürlüğü Sivrice ilçesinde vatandaşlara 10.000 adet ücretsiz ceviz fidanı dağıttı. Fidan dağıtımına Vali Yardımcısı Mesut Gençtürk, Sivrice Kaymakamı Cengiz Erdem, İlçe Belediye Başkan Vekili, İl Tarım Müdürü Vekili İsmail Gürbüz, İlçe Jandarma Komutanı, İlçe Tarım Müdürü, İlçe Milli Eğitim Müdürü, Orman Bölge Müdürü Ziya Polat, İşletme Müdürü Enver Yıldırım, Fidanlık Müdürü Veysel Ay Yıldız katıldı. Elazığ Orman Bölge Müdürü Ziya Polat, gelir getirici türlerle yapılan ormancılık çalışmalarında bir yandan ağaçlandırma yaparak orman alanlarının artırıldığını, bir yandan da vatandaşlara ekonomik katkı sağladıklarını söyledi.